Merhaba, 216 Custom Garage'dayız. Ergün Usta ve Gülşah Merve ile beraber. Gülşah yeni motor ktm Duke200 ile haftaya uzun bir yola çıkacak. Hem Gülşah'ı hem motoru yola hazırlamak istedik. Ergün Usta bu konuda ne sorsak bize yardımcı olacak.
Kesinlikle. Hoş geldiniz tekrardan. Bu arada hayırlı uğurlu olsun, kazasız belasız.
Teşekkür ederim.
Merak ettiğiniz neler var? Kısaca soru cevap yapalım veya nasıl isterseniz.
Şimdi merak ettiğim şu, motosikleti yola hazırlamam gerekiyor ve bu konu hakkında bir bilgim yok. Yanımda neler götürmeliyim, ne yapmalıyım ya da yedek parça.
Yedek parçayla ilgili pek sıkıntıdan ziyade ilk önce motorunuzu tanıyalım.
Olur. <clears throat> İçinde bir avadanlık var. Ben onun ne işe yaradığını aslında nerelerde kullanıldığını merak ediyorum.
Kesinlikle ilk önce bir ona bakalım. Eksiklerimiz var mı yok mu? Onları bir tamamlayalım ilk önce. Şimdi hangi motosiklet olursa olsun içinde motora ait avadanlık anahtar setleri olur. Şöyle tezgahın üzerine gelip bakalım. Evet, anahtarlarımız buradalar. Herhangi burada eksiğimiz var mı? Kontrol edeceğiz bunları.
Tamam. Alyan.
Alyan anahtarlarımız, düz anahtarlar.
Yağ filtresini sökmek için.
Yok, yağ filtresi değil. Amortisörlerin sponsor sertlik ayarları için.
Şaka yapıyorsun. Kim bana öyle söylediyse.
Yay ayarları. Şimdi hepsini tek tek kullanıp göreceğiz. Ve arka lastik sökmek için bir aparatımız ve kuvvet kolu.
Hmm.
Burada bir tane yıldız tornavida ve bunu iki taraflı da kullanabilirsin.
Aa, çok güzel.
Düz tornavida ve yıldız tornavida şeklinde. Bir tane de buji anahtarımız var.
Hı hı.
Bunu da böyle kuvvet almak için kullanıyoruz.
Güç almak için. Vay anasını.
Şimdi hepsini tek tek kullanabiliriz.
Burada benim çok az aletim var. Fakat burada bir sürü var. Tamam, bütün motoru sökemeyeceğim yolda. Ama ihtiyacım olan daha fazla bir şey ve yanına almalısın dediğim bir şey var mı?
Yanına ekstradan alabileceğim bir hava lastik basınç ölçer.
Hı hı. Şu mu?
Yedek lastik hava tüpleri. Yok, bu <laughs> başka bir alet. Bu motosikletlerin pistonunun ürettiği basınç kontrol etmek için.
Hı, bilemedim.
Başka vesaire merak ettiğim bir anahtar çeşitleri vardı. Yıldız veya süpersel dediğimiz anahtarlar. Onlar da 6'dan başlar 32'ye kadar gider.
Evet. Peki bunlarla o aynı işe yarıyor mu?
Yanında bulundurmana gerek yok.
Yarıyor.
Kesinlikle şöyle şey yapalım. Sanki senin orijinal havalanından çıkan 22 numaralı anahtar. Burada aynısı var.
Hı.
Burada yapılmışı var yani. Şimdi de ölçü aletleriyle bunları kullanabiliriz. Bunların içindeki tek fark Şuradan görebiliyor musun?
Onun delikleri daha keskin.
Bunun delikleri daha keskin. Yani bu altıgen, bu 12 köşe.
Hmm.
Yani bunun tur sayıları daha farklı. Ve bu senin haydi haydi zaten işini görecek.
Anladım.
Yani onun için ekstra lastik sökmen için bu aleti yanına getirmene gerek yok.
Süper.
Hem ağırlık hem de yer kaplayacak boşu boşuna.
Evet, anladım.
Yine böyle aletler var. Yine bunlara da kesinlikle ihtiyacın yok.
Hı hı.
Havadanlıktaki anahtarlıklar yeterli oluyor.
Yeterli. Tamam.
Başka işte bunların bir çeşitleri daha var.
Böyle bir şey var. Basıyorsun, döndürüyorsun, kendisi dönüyor. Şunun gibi.
Mesela cırcır anahtarlar.
Ha, cırcır, evet.
Bunlar tork anahtarıdır. Bunlar da sökülüp sıkıldığı zaman belli kilolarda sıksın diye.
Hmm.
Onları da yanına bence almana gerek yok ama ufak sevdiğim bir anahtar takımı varsa evet onları da yanına götürebilirsin.
Yanımda götüreyim ama işe yaramayacak, hepsi duracak o yüzden.
Büyük bir ihtimal yaşamayacak ki çünkü avadanlıklar senin işini görür haydi haydi.
Evet, anladım. Süper.
Lokmalardan da bahsedeyim. Bunlar da kendi kendine dönen anahtarlarımız. Sen öyle diyorsun en azından.
Evet.
Bunları da dediğim gibi tekrar hani yanında götürmene ekstra ağırlıktan, kabalıktan başka bir şey olmaz.
Gerek yok. Ha, en kötü gücüm yetmedi, birinden yardım alırım ve bunu indirebilirim.
Şöyle dediğim gibi bu da yardım kolu. Motorun üzerinde istiyorsan deneyerek göstereyim.
Olur.
Bunları uygulayarak göstereyim. Çok daha rahat olur.
Tamam.
Tamam. Şimdi o anahtarla beraber arka lastiği sökebilirsin. Ekstra lokma falan gerek kalmadan. Güvenlik için de sen şu eldivenlerini de bir giy önce. Ben de giyeyim. Vidalar sökülürken ilk önce anahtarı takmadan önce, anahtarın pozisyonunu ayarlamadan önce vidanın şekline bakacaksın.
Hı.
Yani buranın saat ekranı gibi düşün.
Evet.
Saatin ters istikametine doğru döner. Sökmek istediğin zaman.
Sökerken. Evet.
Sıkmak istediğiniz yani montaj yaparken de saat yönüne doğru sıkılır.
Evet.
Ekstrem bir durum olmadığı sürece o ki onlar da zaten motorun iç kısımlarında vardır. Universal olarak saatin ters yönüne doğru döner.
Takıyorum.
Şimdi anahtarını takmadan önce kendini sakatlamamak için anahtarı böyle tak.
Hı.
Gücün yetmeyebilir, belini ağrıtabilirsin. Ayağından destek alabilirsin bundan.
Bir deneyeyim elimle.
Tabii.
Çok güçlüyüm.
Süper. Tekrar bu arka tarafa bakacak şekilde ayağından yüklenebilirsin.
Ayağımla.
Ve o kırılmayacak, korkma. Süper.
Zinciri de bu taraftan mı ayarlıyorum?
Zinciri her iki taraftan ayarlıyoruz. Ön lastik ne kadar düzse arka lastik de aynı şekilde düz olması gerekiyor. Bu tarafa eğer fazla gerdirirsen arka lastik böyle direksiyon gibi ya sağa doğru döner ya sola doğru döner.
Hı hı.
Bu da seni virajlarda rahatsız eder, gereksiz yorar.
Hmm.
Şuradaki tırnakları görüyor musun?
Balans mı diyorlar ona? Yok, farklı bir şey.
Yok, balans başka bir şey. Arka zincir ayarı.
Anladım.
Yani zincir gönyesi diyebiliriz ona.
Tamam.
Şuradaki tırnak ayaklarını görüyor musun?
Görüyorum.
Bu taraf neredeyse öbür tarafta aynı şekilde olacak.
Zincir ayar boşluğu atıyorum 3 santim mesela kaç ne kadar vermiş bununki?
1, 2, 3'te, o da 3'te.
Bu da 3'te, bu da 3'te. Göbeği gevşettikten sonra öbür taraftaki ayar yeriyle buradaki ayar yerinde ikisinin de aynı şekilde olması lazım.
Hı hı.
Ne önde ne geride mutlaka olmaması lazım.
Evet.
En hassas nokta bu.
Peki 20.000 kilometre gideceğim. Ben bu zincir ayarını yapmam gerekiyor mu?
Zincir ayarı ne kadar zincirine bakımsız bırakırsan o kadar sıklıkta zincir ayarı ister.
Hı.
Çünkü bu zincirin bir baklası 3 oynar parçadan oluşuyor. Şu pim öbür tarafta da kadar gider. Onun üzerinde bir halka vardır, çelik halka. Onun dışında bir halka daha vardır.
Hı hı.
Bu ne kadar yağsız kalırsa sürtünme o kadar arttığı için
Hı. Kendini bırakıyor.
ısı da ölçer. Isının artmasıyla metal uzama yapar. Ve bu arada 3 santimlik genişlik aşağı doğru inmeye başlar.
Anladım. Peki zincirime iyi bir bakım yapmak için kaç kilometrede bir yağlamalıyım uzun yolda?
Ortalama uzun yolda da normalde 250-300 kilometrede bir yağlarsan, yani her depoda bir sefer yağlarsan veya zincir yağlama üniteleri var, Scott Oiler gibi.
Hmm.
Elektrik ve mekanik olanları var. Hangisini tercih edersen otomatik ayarını kendiniz yapıyorsunuz.
Kendi kendine yağlıyor.
Kendi kendine yağlıyor. V sistemler var.
Aa, çok
Yine Scott Oiler'ın. Onu da bir sefer ayarlıyorsun ve onun bir dolumu yani 1000 ile 1500 kilometre arası yol götürüyor seni. İçinden çıkan yağı da 6000-6500 kilometre arası yol kullanabiliyorsun.
süper bir şey.
Tekrar zincir ayarın bittikten sonra ayar civatasının boşluğunu alıp dışındaki kontrayı sıkıyorsun.
Hı hı. Onda 14.
Onu da aynı şekilde yine 10'luk civatayı tutuyorsun. Ben alayım. 14'lük anahtarını da tekrar buradan sabitliyorsun vidayı.
Anladım.
Tekrar ayar yaparken vida tekrar dönmesin diye.
Hı hı.
Tekrar zincirimizi kontrol ediyoruz.
Süper.
İşte bu kadar. Tekrar yüklerle beraber şey yaparken amortisörün ayarını da ayarlayalım.
Onun anahtarını biliyorum.
Evet.
Yolculuk sırasında da ben bunu yapmalı mıyım?
Yolculuk boyunca işte kilo ağırlığıysa sabitse burada yola çıkmadan ayarladığın ayar yeterli olur.
Ağırlığım sabit kalsın. Hmm, anladım.
Ama yolda ekstra ağırlık artı eksi olursa sürüş konforuna göre kendin istediğin gibi ayarlayabilirsin.
Tamam. Daha önce ben aldığım hiçbir motorda ayarlatmamıştım.
Şimdi şuradan göstereyim.
Mesela o zaman bu dezavantaj benim için.
Sürüş olarak evet.
Hmm.
Şimdi anahtarı da taktık. Saat yönüne doğru çevirirsen şu anda amortisörünü bir tık yumuşatırsın. Ve alayım.
Çok zor bir şeymiş.
Peki şimdi yoldayken başka dikkat etmem gereken ve beni bilmediğim için zor durumda bırakacak bir şey var mı?
Elektrik aksamı olabilir. Yağmurda, yağışta, yağmurda kalabilirsin. Herhangi bir ufak devrilmelerde oksidasyon olabilir.
Hı hı.
Genelde sıfır motorlarda başına gelmez ama aküsünün nerede olduğunu, motosikletin aküsünün nerede olduğunu bilmen gerekiyor.
Ama akü yok.
Akü yok derken akümüz burada. Hemen arka selinin altında. Bir de en önemli hayat kurtarabilecek yer sigorta tablosudur.
Evet.
En basit arıza genelde en ufak yerlerden olur. Hem sistemin emniyeti için yok.
Bu değil.
Sigortalarımız burada. Bunun üzerindeki 15, 30, 10 amper yazan sigortaların hepsi renkleri vardır.
Evet.
Bunların hepsi zaten üzerlerinde yazıyor.
Peki yanıma yedek almam lazım mı bozulursa?
Yedek almana gerek yok. Tekrar sigorta kutularının içindeki yedekler tamam olsun.
Vay.
Yani bir arabanın olduğunu düşün. Yedek lastiği bagajda. Bunların da yedek sigortaları buradadır.
Hmm.
Ama sen yine tedbir amaçlı istiyorsan yanına birkaç tane daha alabilirsin.
Süpermiş.
Bujiyi söktüğün zaman şu arada aynı sigortaya baktığın gibi şu aralarda bir aşınıklık olduğu zaman bujiyi değiştirirsin.
Evet. Ya da değdiği zaman mı?
Yok, değdiği zaman değil. Şuradaki düz yuvarlak hattı görüyor musun? Yüz yuvarlak.
Evet.
O bir tarafa doğru aşınma yapar.
Anladım.
Ceylan arkının gittiği yere doğru kaynak elektrotu gibi erir ve gider.
Hmm. Peki benim yanıma buji almam gerekiyor mu?
Fazla pahalı bir şey değil. Al yanında dursun. Normalde standartta 12.000 12.000'e değişir. Yanında bulunsun yine. Pis benzin, solvent benzin geldiği zaman da buji arıza yapabilir.
Hmm.
Arızalı bujiyi de nasıl görürsün? Bu beyaz zemin simsiyah olur.
Hmm.
Burada çalışan ark pistonun seramiğin içindeki beyaz kısımdan dış yüzeyine atlar. Orada bu beyazlık kaybolur ortadan ve simsiyah bir görüntü olur.
Siyah oldu.
Ve ondan sonra yeni bujiyi takabilirsin.
Anladım. Anladım.
Tamamdır. Artık bujini takabilirsin.
Ben mi takacağım?
Evet. <laughs>
İşte. Peki. Şimdi burada büyük bir delik var. Ona doğru.
Evet. Elektrik. Bu da yine uzun vadede yine tork anahtarlarıyla sıkılıyor. Ama o kadar önemli gerek yok.
Sanırım oldu.
Süper. Şimdi anahtarı da yerinden çıkartıp şu da kesinlikle kabloyu da yerine montajını yapıyoruz.
Onu elimle mi çıkartıyorum? Bunu çıkarttım. Kablo nerede? Burada. Bunu da aynı yere.
Evet, birazcık sert bastıracaksın onu.
Tamam. Bu
Eldiven verdim, o kadar para veriyoruz onlara ya. Onları kullansınlar.
haklısın.
Elini sakatlayacaksın.
Sakatlanmaz ya. Tamam.
Süper.
Sanırım başardım ben bunu ya.
Ben de kontrol edeyim.
Evet, süper.
Çekiyoruz işte böyle doğaçlama olsun.
Ha,
Ha.
Başladık tabii.
doğaçlama.
Evet. Ne yaptık sen anlat.
Ne yaptık? Zincir germeyi öğrendik.
Hı.
Bujinin nasıl söküldüğünü, takıldığını öğrendik. Avadanlıkta ne işime yarar, ne işime yaramaz ve yanıma neler almam gerektiğini öğrendik. Zincir,
Sigortalara baktık.
Sigortalar,
Evet.
sigortalara baktık.
elektrik aksamı.
Elektrik aksamı zaten. Başka bugünlük bu kadardı sanırım.
Yeter zaten.
Tamam.
Bir akşamlık bu kadar yeter bence de.
Evet. Yorulduk.
Sen yine dersini çalış.
Yorduk.
<laughs>
Ben bir bujileri söküp geleyim.
Güzel bir söker. Yağ filtrelerini de değiştireceğiz. Bunları kendin değiştireceksin. Ben sadece yerlerini göstereceğim.
Peki.
Fırsatımız olursa da bir de motosikleti nasıl yüklemesi gerektiğini de gösteririz. Hani bütün malzemelerini.
Hatta ben bütün eşyalarımı kampa getireyim.
Tabii.
Aynen öyle.
Orada yükleyelim.
Hı.
Süper.
O zaman söyleyelim, kampın da reklamını yapalım bari.
Kesinlikle.
Evet. Bu hafta sonu veda kampım var. Sabahında ise atölye eğitimleri var. Neydi eğitimler?
Söyleyeyim. Seferoğulları Kamping'de gene yapacağız atölyeyi. Önce ilk yardım eğitimi, ardından kampçılık eğitimi, ardından da yine Ergün Usta'yla sen anlat ne yapacağımızı.
Workshop atölyesi. Genel motosikletinizin modeline göre nelerden arıza yapabilirsiniz, yollarda neler yapabilir? Bunları soru cevap şeklinde ve uygulamalı bir şekilde hep birlikte bakacağız. Hepinizi bekliyoruz.
Kampla ilgili detaylar web sitemizde var. yoldancık.com'da. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.